Savaş devam ediyor ve nükleer santraller vuruluyor. Allah göstermesin. Eğer santralin işleyişine engel olacak, santralin soğutmasına engel olacak bir durum olursa, nükleer reaksiyon başlatıldıktan sonra ısınma devam eder. Isınma devam ettikten sonra bir süre sonra içerideki su buharlaşır ve patlama ortaya çıkar. Biliyorsunuz radyoaktif maddelerin reaksiyon başlayınca enerji, güç ortaya çıkıyor. Bu ısınmaya sebep oluyor. Isındıkça ısınıyor, ısındıkça ısınıyor, ısındıkça ısınıyor. Bunu faydaya çevirmek için bilim adamları belirli bir sistemde suyla soğutuyorlar. Ortaya çıkan buharla türbinleri döndürüyorlar. Eğer siz suyu bulamaz ve soğutamazsanız bu sefer ısınma artar ve artar, sonra patlama olur. Bu şekilde olur. Patlama 2000 kilometre karelik bir alana yayılabilir. Yayıldığı her yerde sıkıntılar ortaya çıkar. Allah göstermesin. Evet, inşallah buradan daha fazla savaş uzamaz. Veyahut da bu nükleer santrallerle fazla oynamazlar. Veyahut da buraya oynarlar. Atom bombası atmadık derler. Santral patladı derler. Santral patlaması demek tüm oradaki hayatın durması demek. Savaş belki santral patlatarak ilerleyebilir. Eğer Ruslar askeri kuvvet yapamazlarsa atom bombası atmadık derler. Santral patladı diyebilirler. Bu da bir düşünce, strateji. Allah esirgesin. Zor günler. Allah yardım etsin.